Herkese selam. Çalışarak 1 milyon borç ödemeye çalışıyorum. Gün 4. Hadi bakalım.
Erkekliğin onda 9'u kaçmaktır. Onda 10 kaçan tam erkek. Şimdi siz hala annenizin neydi? Perboratsız deterjanını kullanıp hala Amerikan borsalarında kaldınız mı? %4,5 hiçbir şeyin fiyatı buralara fırlamamalı. En basit örneği gün içinde şu yeterli değil mi görmeniz?
Bu ne yarar?
Kayda aldım abi, şey yapıyorum. Şimdi vlog tarzı yapıyorum ya. Gün içinde ne yaptıysam onu kayda alıyorum, öyle düşün.
Tutmuyorlar. Tamam mı? Ne yapıyorlar? Tefecilere faiz verip tutuyorlar.
Hemen paketimizi hazırlayalım.
Yanlışlıkla böyle yanlış duruma göre
Bir tane tam ekmek.
o zaman ah falan alışabilir.
Bir peçete. Bir ıslak mendil.
Dünyada her şeyin fiyatı artsın diye
Bir turşu biber.
biliyorsun petrol fiyatları Amerika'nın azar 80 dolara vurdu.
Ve olmazsa olmazımız ekmeği sarabilmek için büyük bir kağıt.
Sadece bu kadar nasıl diyeyim size Hoyner muhalif. Aklınızda canlansın diye bu tip mağazacılık bugün önümüzdeki yer yaptı. Kandılar. Amerika'da arkadaşlar biliyorsunuz Fed faizleri %1 aşağıya çekti.
Demek ki biraz altın sarısı patateslerimizden koyalım.
Gece faizler %2,5'ları yani itibarıyla yani geceleyin.
Evet. Olmazsa olmazımız garnitür çeşitlerimizden.
Yani Fed ile gerçekler arasında %2,5 fark oldu.
Domates, turşu ve soğan.
2,5 tam Türkiye'de tam tersine fırladı faizler. Bunun dışında tabii bu yüzden böyle aylık faizler yani euro faizleri hala abi şu anda uzakta abi adamlar dolduralım tanklarını doldurduk diyorlar.
Bana sor.
Yani beklemesin bak daha iyi olmuyor. Hala donma askeri kanat üzerinde haber gidiyor. Ama siz onu harcadınız.
Mevsime yaklaşık bir mevsim elde etmek mümkün oluyor ve bunları sağlarken de aracın geniş bir gücü uzun bir menzil. Bu arada hem yerli üreticiler hem de Uzak Doğu'dan Çinli üreticilerle rekabet halindesiniz. Bu rekabette işte konumlandırmanızı nasıl olmazsa araçlarımız Connect özelliğine sahip olacak. Peki diyelim ki ben 2024
Var. Görüşmeler öncesi yapılan çalışmaya ilişkin bir açıklama olur mu? Sınırsız fiyatlarda.
Beyefendi buyurun.
Burada bırak.
Bir yere varsa otomatik olarak araba kendisini durduruyor. Tekrar geri alalım isterseniz.
Çay soğumuş.
Arabayı çağırıyoruz, çağıralım.
Oh, soğudu.
Gel.
Ne zaman kendime çay doldursam hep soğuyor.
İsim koyalım mı buna? Robot süpürgeye de isim koyuyoruz, bir otomobile de isim koyarız böyle olunca.
Hiç şunu sıcakken içemiyorum.
Evet. Can Bey, ben verdiğiniz bilgi için çok teşekkür ederim.
Olsun. Sıkıntı yok. Oğlum ne güzel yağmur yağıyor lan maşallah. İyi ıslandık ha. <laughs> Oy. Allah yar ve yardımcımız olsun. Açalım. Sipariş 2. Akşam oldu. Saat 7'ye yaklaşıyor. Kahveye vereceğiz bu siparişi. Bakalım. Allah büyüktür. Bugün yorulduk. Olsun ama yorulmadan ekmek parası kazanılmıyor. Evet arkadaşlar. Günü özet geçmek istiyorum. Bugünkü yemeğimizi aldık. Burada 1500 lira para var. Toplamda ne kadar paramız oldu? Hemen bir onu hesaplayalım. Şimdi 8'inde başladık. Bugün ayın 11'i. 3 gün bugün de sayarsak 4 gün çarpı 1500. Geçen gün 725 lira harcadık. Bakiyemiz 275 TL. Güzel. 4 gündür çalışıyoruz. 1275 lira artıdayız. 4000 lira her gün bildiğiniz üzere 1000 lira kenara atıyorum. İhtiyacım olan para 4000 lira şu ana kadar. Her ayın 8'inde ödemem var. 30 günde bir ödeme yapıyorum. Böyle.